Bugün internette zaman zaman haberleri çıkan o tarihi binaya gidiyorum. Tarihi bina hakkında konuşmadan önce Çemberlitaş durağında inip yol üstünde sizlere gördüklerimi göstermek istiyorum. İlk göze çarpan tabii ki Çemberlitaş. Çemberlitaş milattan sonra üç yüz otuz yıllarında şehrin yedi tepesinden birine diktirilmiş olan bir sütundur. Osmanlı döneminde büyük bir yangın geçirmiş ve ikinci Mustafa tarafından demir çemberlerle sardırılarak sağlamlaştırılmıştır. O günden sonra ismi Çemberlitaş olarak kalmış. Tarihi binaya doğru yürürken ikinci Bayezid'in Hazinedarbaşı Firuz Ağa tarafından yapılan cami ile karşılaştım. Daha sonra Sultanahmet Camii'nin yakınında yer alan Alman Çeşmesi ile karşılaştım. Alman Çeşmesi Türk-Alman dostluğunun politik bir simgesi olarak yer alıyor. Alman İmparatorunun Sultan ikinci Abdülhamit'e bir hediyesidir. Ve Gülhane Parkı'ndan yürüyerek o tarihi binaya ulaştım. En altı Roma dönemi, daha sonra Bizans, Osmanlı ve Cumhuriyet'in izlerini taşıyan tarihi bina işte buydu. Mimari stil olarak muhteşem bir örnek. Bu binada üç imparatorluk ve Cumhuriyet'in izlerini görmek mümkündü. Daha sonra vapurla Kadıköy'e geçtim. Koleksiyonum için sahaftan birkaç bir şey aldım. İçinde bin dokuz yüz ellilerden kalma notlar bulunan bir not defteri, üzerinde adres yazan bin dokuz yüz seksen beş yılına ait bir mektup ve içinden çıkan kartpostal, bin dokuz yüz altmış üç yılından kalma küçük bir kitap.